İzmir o kadar sıcak ki şimdi saçlarımı saldım ama muhtemelen birazdan tekrardan toplanır. Bana böyle balonlar yapmışlar. Bir de senelerdir yukarı gel elbisemi giyemedim. Umarım bana çok güzel gitmeye getirir. Gerçekten çok farklı bir gün oldu ve birazcık şımarmadım desem yalan olur. Şimdi bir kutu hazırlıyorum. Bu ne diyecek olursanız.
Cem sen de el salla.
Keyifli bir gün oluyor ister istemez insanın doğum günü. Herkese yeniden merhabalar. Bir vlogu daha resmi olarak açıyorum. Anca açabiliyorum aslında, sabahın köründe açmak istemiştim uyanır uyanmaz. Ama böyle o kadar sıcaktı ki bir banyo yaptım, kahvaltı yaptık, öyle başlayayım dedim. <laughs> Bugün 9 Temmuz ve yani benim doğum günüm. Eğer Instagram'dan takipleşiyorsak size Temmuz'un benim için olan önemini ve heyecanını anlatmıştım zaten. Hem kendi doğum günüm hem babamın doğum günü Temmuz'da. Bir de 2011 yılından beri aslında uluslararası diyeyim tek kullanımlık plastik kullanımının azaltılmaya yönelik olduğu adımların atıldığı bir ay Temmuz. Yani plastiksiz Temmuz olarak geçiyor. Temmuz benim <laughs> için çok heyecanlı. Bugün de böyle birlikte geçirelim istedim. Çünkü keyifli bir gün oluyor ister istemez insanın doğum günü. Ailemle yemeğe falan gideceğiz. Onların da böyle emekliliğini kutlayalım diyoruz. Hep beraber olacağız. Siz de bizimle olun istedim. O zaman günün devamında görüşürüz. İzmir o kadar sıcak ki 5 dakika içerisinde saçım kurudu bile. Size bir şeyler göstermek istiyorum. Uzun zamandır böyle bikini alışverişi yapmıyordum ve bu sene kendi doğum günümde bikini almaya karar verdim. Ve çok garip ama ben böyle normalde bu kadar pullu <laughs> şeyler giymem. Kendime pullu bir bikini aldım. Göstereceğim. Ailem de hem mezuniyetimi kutlamak, hem doğum günümü kutlamak, hem de böyle ilerideki işimi kutlamak adına bana böyle bir hediye almış. O da <laughs> ayrı mahcup etti beni. Bikiniyi de şimdi size göstereceğim. Şu meşhur suyumu şöyle kenara <laughs> çekeyim. Böyle bir bikini aldım. Bu V kesimleri ben çok seviyorum. Üstü de böyle üçgen şekilde. Bu da böyle güzel çiçeklerim. Öyle. Bunu zaten tatilde bol bol giyerim, üstümde görürsünüz. Ay, telefonun şeyi sallanıyor. <laughs> Şimdi bir kutu hazırlıyorum. Bu ne diyecek olursanız. Ben böyle sadece hediye almak istemedim. Plastiksiz Temmuz'da belki sizlerden biri de adım atmak ister diye bir kutu hazırlamak istedim. Birincil ihtiyaçların olabileceği ve daha plastiksiz ve daha sürdürülebilir bir yaşamda elimden geldiğince ürünleri toparlamaya çalıştım. Bugün de işte Instagram'dan postu gireceğim. Çekiliş aracılığıyla sizlere ulaştırabiliyorum. Yoksa başka türlü bir kişi seçmem zor olacaktı. Haksızlık olmasın diye çekiliş olarak yapalım diye düşündüm ve planladım. Eğer Instagram'dan tanışmıyorsak, buradan tanışıyorsak, siz eğer o kutuya sahip olmak istiyorsanız hani buranın da altına linkini bırakırım ki o çekilişi görebilin diye. Zaten bir hafta sürer. Bayramdan sonra açıklarım herhalde. O yüzden siz de izledikten sonra oraya gidebilirsiniz. Bu videodan sonra olur yani çekilişin açıklaması. Hatta koyacağım ürünleri de şimdi size göstereyim hazırlarken kutuyu. Tabii ki de kabak lifi var. En çok sevdiğim şey tırnak fırçası. Sonra Supi'den kendi kullandığım katı şampuan ve bir adet yüz sabunu var. Aktif karbonlu olan. Ceren'in yeni çıkardığı Atıksız Yaşam kitabını dahil ettim. Aslında bu adımları atabilmek için bir kitap olmasını istiyordum. Ceren'in eğer kitabı çıkmasaydı 0 Atık 101'i koyacaktım ama 0 Atık 101 sonuç olarak Amerika'da yaşayan birinin deneyimlerini içeriyor. Ben Ceren'in deneyimlerinin bizim hayatımız için, ülkemizdeki adımlar için daha açıklayıcı olacağını düşündüm ve Ceren'in kitabı da 2 gün önce sanırım çıktı. O yüzden hemen onun da kitabını buna ekledim. Sonrasında tabii ki bir adet bambu diş fırçası kendi kullandığımı ekledim. Melka Nature biliyorsunuz Merve Hanım'ın markası. Kendisi ben ürünleri almadan o size hediye etmek istedi. Bir adet tarçınlı sabun, benim çok sevdiğim katı nemlendirici ve 2 adet de dudak balmı var. Şu şekilde benim en sevdiğim kahve olan ama biz Red'i de ekledik içerisine. Bir de yine benim çok sevdiğim saç yağı var içerisinde. Hepsi Merve Hanım'ın hediyesi. Ve ben size böyle bir telefon charmıyla bir kolye hediye etmek istedim. Kendim yaptım onları da çok seviyorsunuz diye. Sonra bir adet diş macunu var. Bunu yeni deneyimliyorum. Sevdiğim için bunu ekledim. Daha öncesinde tablet diş macunlarından hediye etmiştim. O yüzden bu sefer bu metal ambalajlı olan, tamamen temiz içerikli olan ürün olsun istedim. Diğeri de öyleydi de diğerinin formu farklıydı. Supi'nin yine bir adet banyo tuzunu ekledim içerisine. Sonra Silmarin'in bir böyle güllü sabunu vardı. Onu ekledim. Bir şey daha göstereceğim bir dakika. Sürdürülebilir bir yaşamın vazgeçilmezlerinden matara veya termos. Biliyorsunuz zaten bizim de aramızda tanışmamızı sağlayan Take Your Bottle'ı desteklemek adına sizlere bir adet de termos hediye etmek istedim. Ve annem de tabii ki de o termos için böyle taşıma filesi ördü. Lila benim en sevdiğim renktir. O yüzden lila ördük ki. Neyse, benden size tamamen içten bir hediye olsun istedim. Böyle. Bunları şimdi hepsinin fotoğrafını çekeceğim. Instagram'da da anlatacağım. Zaten dediğim gibi orada bir post olarak düzenlerim. Bayram sonunda da sizlerden birine gider. Ve hazırlandım. Önce Serenay'la kahve içmeye gideceğim. Sonrasında da annemlerle yemeğe gideceğiz. Serenay'dan bahsediyoruz Hazal'la bol bol ama hiç kameralarda olmuyor. Çünkü o İstanbul'da değil, burada yaşıyor. O yüzden bugün onunla bir kahve içeceğiz. Ve bu arada saçlarım o kadar kısalmış ki baksanıza. <laughs> Dalgalı yapınca küçücük kaldılar. İzmir o kadar sıcak ki şimdi saçlarımı saldım ama muhtemelen birazdan tekrardan <laughs> toplarım. Hiç emin değilim. Biraz allık sürdüm ve hazırım. Benim makyajım bu kadar bitti. Az olsa şimdi bir sürü şey sürerdi yüzüme. Ama yok. Ne büyük şans çünkü bu sıcakta yani asla onun gibi <laughs> makyaj yapamam. Şimdi bu videoyu izleyince kızacak bana ama olsun, yapacak bir şey yok. Ben sanıyorum ki dışarı çıkacağız. Şunların yaptığına <laughs> pastanız nerede? Az önce Serenay dedi ki ben asla gelemiyorum. Çabuk ol. <laughs> Pastayla karşıladılar.
Böyle bunları da getirelim.
Çocukken inanılmaz böyle aktiviteler yapardık. Bana böyle balonlar yapmışlar. Bir de Serenay diyor ki yukarı gel, elbisemi giyemedim.
Ne yapalım?
Şöyle yazıları çeviriyor.
Üçkağıtçılar.
Yazıları çevirelim.
Pastamın üzerine de güzel güzel şeyler
İyi ki doğdun Sloş.
İyi ki varsın.
Öğrenci evi insan.
En yeteneklimiz sensin. Bence bu işi başarabilirsin. <laughs> Dedim ve
Dedin ve bıçağı ters soktum şu an.
birinci yakışıklım ve ikinci yakışıklım geliyor. El salla babacığım. Babacığım sen de el salla.
Ailecek yeşili çok sevdiğimiz için böyle burada yeşillerin arasında bir yere yemek yemeye geldik. Bugün birçok şey kutluyoruz. Doğum günüm, annemle babamın emekliliği, mezuniyetim. Selam ver.
Hah.
<laughs> Biraz fazla heyecanlıyım. Ne istiyorsun Sadık Bey?
Bilmiyorum, bakıyorum.
Ben çiçek dolması yiyeceğim.
İstersiniz. Bir deniz börülcesi istersiniz.
Evet. Evet.
Evet.
Fava olabilir.
Fava mı?
Evet.
Ha?
Fava fava.
Tamam, fava olsun.
Normalde konuşmaktan ağzım kapanmıyor. Bu vlogda da bol bol gülmekten <laughs> ağzım kapanmayacak. Anneciğim. Aa, ışık nasıl vuruyor? Sağ olun.
İyi ki doğdun ablam. İyi ki doğdun ablam.
Ay, bunlardan çok korkuyorum ya ben. <laughs> Teşekkür ederim. Üflüyorum.
İyi ki doğdun Sıla.
Bakalım dileklerine.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar anneciğim.
Teşekkürler. Oha, içi kıtır kıtır.
Güzel oluyor ya oranın pastası.
Gerçekten biz geçen bunu yemişiz. Siz babamın doğum gününe söylediniz.
Valla ben bundan emin olamadığım için çikolatalı söyledim.
Yok, bu çok güzel. Tam yaz pastası. Babacığım getir hadi. En yakın doğum günü olan sensin. Sana vereyim.
Ben çok yemeyeceğim ya. Çok fazla.
Keşke babamla beraber üfleseydiniz tekrar.
Tamam ya, gerek yok.
Hoppacık.
Ben de çok yiyemeyebilirim.
Sağlık sen de. Deminden beri yedin yedin de şimdi mi yiyemeyeceğim?
Evet, şimdi yiyemeyeceğim.
Ben anne repliğiyle bekliyorum ya.
Evet yani gerçekten düşer mi diye bekliyorsun anne.
<chuckles> Anneciğim çok... Heh, evet.
Bu iyi mi? Afiyet olsun anneciğim.
Vallahi ne kadar güzelmiş ya doğum günü hediyen.
<laughs> Sadece doğum günü değil ki.
Olsun.
Okul, iş, hepsi.
Olsun. Tek bir başlıkta toplamak daha kolay.
<gasps>
En son kendine bırakırsan böyle olur işte. Şuradaki bademlerden de al hadi.
Evet Sıla Atılgan, sizi dinliyoruz. Ne söylemek istersiniz?
Çok mutluyum. Ailemle birlikteyim. Yeni yaşım. Umarım bana çok güzellikler getirir bu yaş. Bana ve sevdiklerime. Ben biraz bol duygulu bir insanım ve tabii ki de ağladım. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Dedim ya, annemlerin işte emekliliği oldu. Ben okulu bitirdim. Aynı zamanda bugün doğum günüm. İşte Temmuz'un biri babamın doğum günüydü. <laughs> Sanırım bu vlog hep bunu söyledim. O yüzden birazcık pasta üflerken duygulandım. Ama umarım her şey hepimiz için, herkes için hayattan beklentilerinin en güzel şekilde geldiği şekilde ilerler. Öyle. Artık eve dönme zamanı. Şarjım bile bitiyor. <laughs> Powerbank'e bağlı olarak. Benim için inanılmaz heyecanlı bir gündü. Ay ışık gitti. İnanılmaz heyecanlı bir gündü. Bugün de sizle paylaşmak istedim. Çok fazla kesitler paylaşamamış olabilirim. Aynı zamanda çok fazla bilgi de paylaşamamış olabilirim her zamanki gibi. Ama elimden geldiğince beni mutlu eden şeyleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Eve gidince günü birlikte kapatırız diye düşünüyorum ama şu an buradan çıkıyoruz. O yüzden hoşça kalın diyeyim <laughs> dedim. Akşam, yani akşam değil de yatarken de zaten bir kişisel bakım yaparız ve orada görüşürüz. Hoşçakalın. Gün nasıl kapattığıma bakar mısınız? Gerçekten çok farklı bir gün oldu ve birazcık şımarmadım desem yalan olur. <laughs> Farklı bir vlog oluyor. Farklı bir gün de oluyor aynı zamanda benim için. İnanılmaz mis kokuyorlar. Normalde aslında Ahmet bugün geliyordu ama maalesef ki uçağı rötar yaptı. Görüşebiliriz sanmıştık ama sanırım görüşemeyeceğiz. Ya yarın ya da tatilde görüşeceğiz artık. Ama o gelmeden böyle mis kokulu gülleri gelmiş. Çok garip, biraz şımardım bugün yani. Çok heyecanlı geçti benim için. Ben aslında çiçeği dalında sevenlerdenim ama öyle arada da güzel çiçekleri buket olarak görmek insanı mutlu ediyor. Ben hani böyle çiçekler kurudu hop at taraftarı asla değilim. Gülleri böyle ters kurutunca sonsuza kadar kalırlarmış. O yüzden bu gülleri de bu şekilde sonsuza kadar kalsınlar diye tam yatağımın karşısında böyle astım, kurusunlar istiyorum. Günü klasik bir Sıla vlog kapanışıyla bitireyim dedim ve böyle birazcık minik bir cilt bakımı yapıp akşam rutini yapıp kapatalım istedim. Benim için çok heyecanlı bir gündü. Ara ara duygulandım. Çok kez güldüm. Sizinle de bu anları paylaşmak istedim. Kısa mı oldu, uzun mu oldu inan hiç bilmiyorum. Elimden <laughs> geldiğince parça parça birçok anı çekmek istedim. Dediğim gibi çok heyecanlı bir gündü. Benim için çok özel de bir gündü. Umarım bu heyecanımı size de aktarabilmişimdir. Şimdi yüzüme bir şeyler sürüp yüzümü yıkayıp geliyorum. Yanımda sürekli kullandığım her zamanki şeyleri getirdim. Sabunlarım ve şu üçlü. Bu mükemmel bir şey. Haberiniz olsun. Edinmediyseniz bence edinin. Neden diyecek olursanız yorucu ve uykusuz günlerimde her gün kullandım. Hiç aksatmadım sabah akşam ve inanılmaz iyi geldiğini düşünüyorum. Ki dediğim gibi, hep söylediğim gibi benim gözaltı morluklarım genetik. Birer damla sürüp sonra böyle gözaltlarıma yediriyorum.
Nemlendirici olarak da hiçbir şeyin Sıla kreminin önüne geçirebileceğini düşünmüyorum. Kesinlikle. Hem yerel üretimimiz, hem temiz içerik, hem de mükemmel cilde iyi bakan bir nemlendirici bence. Ama Simple'ın bu nemlendirici jel kremini de çok sevdiğimi söyleyebilirim. Bunun tek dezavantajı bence maalesef ki plastik ambalajda olması. İkisini de çok seviyorum. İkisini de <laughs> yanımda getirdim. Bunu daha cildimi yenilemesi amaçlı kullandığım için akşamları, bunu da gündüzleri kullanıyorum. Böyle bir ayrım yaptım ikisi arasında. O yüzden şimdi düşürdüm. Sıla kremi süreceğiz. Yine ben ve mükemmel. Ay, çok aldım. İnanılmaz çok aldım. <laughs> Gece rutinim. İşte 2 ya da 3 üründen bitirdiğim gece rutinim. Hoppa. <laughs> Gece rutinim bitti. Bu kadar. <laughs> Saçlarımı kestirmek bence saçlarıma bayağı iyi geldi. Hacmini daha çok arttırdı. Bugünü burada kapatıyorum. Umarım benimle bu günü paylaşmak, bu heyecanımı paylaşmak sizler için de eğlenceli ve keyifli olmuştur. Dediğim gibi nasıl bir vlog çıktı hiç bilmiyorum ama benim için çok güzel bir gündü. Benimle bu anları paylaştığınız için, benimle burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben sizle burada olmayı çok seviyorum. Eğer siz de benimle burada olmayı çok seviyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.